İbrahim Setnebe Hazretlerinin Hicri 2. asırda yaşadığı rivayet ediliyor. Kirman'da doğup Herat bölgesinde yaşamış. Bu Allah dostunun şöyle bir sözünün olduğu rivayet edilir. Şerefin kemaline, imanın kemaline erebilmek için şu aşamalardan geçmek gerekiyor. Fakirliği zenginlikten daha değerli bilmek, açlığa tokluktan daha fazla kıymet vermek ve darlık zamanını ferah zamanından daha değerli görmek. Fakirlik aslında her ne kadar insanın hoşuna gitmese de zenginlikten daha hayırlıdır. Böyle zamanlarda insan daha fazla sivrilir. Her ne kadar insanın dehşet aldığı ve acı çektiği bir şey olsa da gerçek şu ki insan böyle zamanlarda daha fazla sivrilir ve imanı daha fazla terakki eder. Zenginlik ve bolluk zamanlarında insan Allah'ı unutabiliyor. Yani para sebebiyle şımarıp yoldan çıkan pek çok insan var. Burada fakirlik diye ifade edilen şey sadece para yokluğu değil. Bazı insanlar maddi yönden çok zengin olsa da ailevi sıkıntılar veyahut da sağlık problemleri sebebiyle huzursuz oluyorlar. Yani bu da bir imtihan. Darlık ve sıkıntı sadece maddi problemlerden oluşmuyor. Kısacası meydana gelen bu sıkıntılar, bu problemler insanın Allah katında büyük dereceler elde etmesine vesile olur. Bunlar her ne kadar istenmeyen şeyler olsa da aslında çok büyük bir ganimettir.